Yeni nesil Dernekler Bilgi Sistemi eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde Derbis versiyon 2.0'a ilişkin olarak derneğin beyanname bölümüne değinilecektir. Kullanıcı adı ve iki faktörlü giriş ile Derbis'e giriş yapılır. Kullanıcı dilediği takdirde E-Devlet üzerinden de Derbis'e giriş yapabilmektedir. Ana ekranda ekranın sol tarafında yer alan artı ikonuna tıklanarak menü detayı açılır. Açılan kuruluş arama ekranından dernek ilgilisi başkanı olduğu dernekler arasından işlem yapacağı derneği seçer. Ekranda açılan pencere üzerinden potansiyel vergi no almak için tıklayın butonu ile vergi numarası alınır. İlgili işlem zorunlu olmayıp başarılı bir şekilde sonuçlanan kuruluşlar için bu ekran kullanıcıya bir daha gösterilmeyecektir. Seçilen kuruluş için ekranın sağ üst köşesinden beyanname yılı seçilir. Kurumsal kimlik bilgileri ekranındaki gerekli bilgiler kuruluş ana sayfadan çekilir. İlgili değişiklikler ana sayfadan yapılır, beyannamede değişiklikler sadece ön izlenir. Kaydet, ilerle butonu ile süreç ilerletilir. Bölüm 2'deki ilgili alanlar, temsilcilik bilgileri ve platform bilgileri, müdürlük işlemleri altında bulunan ilgili sayfalarda kayıt varsa Derbis versiyon 2.0'da beyanname ile ilişkilendirilir, kullanıcıya ön izleme fırsatı tanınır. Kuruluş tipine göre varsa bağımlı olduğu alt ve üst kuruluş bilgileri beyannameye ilgili bölümlere aktarılır. Bölüm 3'te bulunan ilgili alanlar, derneğin gerçek ve tüzel üyeleri, dernek üye işlemleri sayfasına eklenen kayıtlardaki veriler aktarılır. Derneğin üyelik tür ve sayıları beyannamenin bu bölümünde üye işlemlerinden doldurulmaktadır. Kuruluş için çalışan bilgileri yeni ekle butonu ile eklenir. Açılan pencere ekranında veriler girilerek kaydet ile süreç devam ettirilir. Eklenen çalışan bilgileri kaydet ilerle butonu ile süreç ilerletilir. Kar amaçlı kuruluş bilgileri ve yayın organları bilgileri için beyannameye ilişkilendir butonu tıklanarak ekleme ekranı açılır. Açılan ekranda yeni kayıt butonu ile veri giriş ekranı açılır. Açılan ekranda ilgili alanlar doldurularak kaydet butonu ile işlemler devam ettirilir. Sandık işlemleri ile ilgili sayfada kayıt varsa beyannamede ilgili bölüme kayıtlar aktarılmaktadır. Kullanıcı önceden bildirmiş olduğu verileri ön izleyebilmektedir. Kaydet butonu ile bölüm 4 ana ekranına dönülerek sağ altta yer alan Kaydet ilerle butonu ile süreç ilerletilir. Bölüm 5'te diğer ekranlarda olduğu gibi beyannameye ilişkilendir butonu tıklanarak yeni kayıt ekleme ekranı açılır.
Kuruluşunuza bağlı kar amacı olmayan tesis, müessese ve benzeri bilgileri girilir. Ekranda ilgili alanlar doldurularak kuruluşunuza bağlı kar amacı olmayan tesis, müessese ve benzeri bilgiler eklenir. Kaydet ile bölüm 5 ana ekranında Kaydet ilerle butonu ile süreç ilerletilir. Bölüm 6'da diğer ekranlarda olduğu gibi beyannameye ilişkilendir butonu tıklanarak yeni kayıt ekleme ekranı açılır. Açılan ekranda yeni kayıt ile veri ekranı açılır. Ekranda ilgili alanlar doldurularak uluslararası sivil toplum kuruluşları ile yardımlaşma etkinlik bilgileri eklenir. Kaydet ile bölüm 6 ana ekranında Kaydet ilerle butonu ile süreç ilerletilir. Defter tutma usulü alanından ilgili hesap türü seçilir. Derneklerin gelir gider farkı sıfır olmadığı takdirde sayfada kaydedip ilerleme işlemine devam edilememektedir. Ana ekranda veri girişleri yapılarak kaydet ilerle ile süreç işletilir. Banka hesap bilgileri sekmesi tıklanarak yeni kayıt ekranı ile kayıt ekranı açılır. Açılan ekranda banka bilgileri alanına gerekli bilgiler girilerek kaydet butonu ile süreç ilerletilir. Kaydet ile eklenen banka hesap bilgileri ana ekranda yer alan kaydet ve ilerle butonu ile süreç devam ettirilir. Defter tutma usulü alanından bilanço hesabı seçildiğinde gelen ekranda ilgili bölümlere basit usulde aktarıldığı şekilde veriler girilerek devam edilir. Hesap tanımlarının sonunda eksi işareti olan hesaplara eksi değer girilebilir. Pasif varlıklar bölümünde aktif varlıklar bölümünde olduğu şekilde veri girişleri yapılır. Gelir gider bölümünde ilgili alanlara veri girişleri yapılır. Banka hesap bilgileri bölümünde yeni kayıt butonu ile ekran açılır. Banka bilgileri ekranında ilgili alanlar doldurularak kaydetme işlemi gerçekleştirilir. Mali bilgiler ekranında kaydet ve ilerle ile süreç devam ettirilir. Bölüm 8'de yer alan yurt içi sivil toplum kuruluşlarıyla yardımlaşma ekranından beyannameye ilişkilendir butonu ile ilgili ekran açılır. Yeni kayıt butonu ile işlem ilerletilir. İlgili alanlar doldurularak kaydet ile devam edilir. Kaydet ile girilen veriler beyannameye ekle sütunundaki ilgili ikon tıklanarak bölüm 8 ana ekranına aktarılır. Ana ekranda yer alan kaydet ve ilerle butonu ile süreç ilerletilir. Bölüm 9'da yurt dışı yardım alma ve yurt dışı yardım yapma bildirim ekranından girilen yurt dışı yardım bilgileri beyannameye ilişkilendir butonu ile açılan ekranda yapılır.
Bildirim ekranından girilen yurt dışı yardım alma ve yurt dışı yardım yapma bildirimlerinin beyannameye ilişkilendirilmesi yapılır. Beyannameye ilişkilendirme işlemi tamamlandıktan sonra Kaydet ve İlerle butonu ile süreç devam ettirilir. Bölüm 10'da Beyanname ile ilişkilendir butonu ile kamu kurumlarında alınan yardımlar, faaliyetler, gıda bankacılığı beyanname ile ilişkilendirilir. Açılan ekranda yeni kayıt ile ekleme ekranı açılır. Açılan ekranda ilgili alanlar doldurularak Kaydet butonu ile süreç ilerletilir. Eklenen kamu kurumlarında alınan yardımlar, faaliyetler, gıda bankacılığı beyannameye ekle ikonu tıklanarak beyannameye ilişkilendirilir. Bölüm 10 ana ekranında Kaydet ve İlerle butonu ile işlemler kaydedilerek süreç ilerletilir. Bölüm 11'de taşınmaz mal bilgileri ve taşıt bilgilerinin ilişkilendirildiği ekrandır. Beyannameye ilişkilendir butonu tıklanır. Bildirim ekranında girilen taşınmaz mal bilgileri beyannameye ekle ikonu tıklanarak ekleme yapılır. Dernek işlemlerinden girilen taşıt bilgileri beyannameye ekle ikonu ile eklenir. Taşınmaz mal bilgileri ve taşıt bilgilerinin işlenmesi için Kaydet ve İlerle butonuna tıklanmalıdır. Kaydet ve İlerle butonuna tıklanmadığı takdirde ekranda yapılan işlemler kayıt edilmemiş olacaktır.